Evet. Tabii, e, bu dönemlerde özellikle kişiye özel tedavilerden bahsediyoruz hep.
Hı hı, hı hı.
E, burada tabii kişiye özel varis tedavileri de, e, çok ön planda olan tedaviler.
Evet.
Biraz bundan bahsedelim istiyorum.
Biz çok yıllar önce bunu kullanmaya başladık. Ee, bu kadar kişiye özel kelimesi çok kullanılmıyordu henüz o zamanlar.
Evet.
Ee, kişiye özel denmesinin sebebi venöz sistemin sizi çok şaşırtacak varyasyonlarla ortaya çıkması. Ee, venöz sistem gerçekten bir kapalı su basınçları sistemidir. Bir yerlerden bir vana açılır. Vanada, yani su borularında bir kaçak olur ve o kaçağın su kendi yolunu bulur deriz ya, onun gibi bir şekilde vücudun herhangi bir yerine yayılır. Yani vücudun derken bacağın, işte kimisi böyle gelir aşağıya iner, kimisi yana gider, kimisi yandan arkaya gider, kimisi önden arkaya döner. Burada bir harita vardır. O reflünün, o yetmezliğin, o e, basıncın aşağıya doğru yansımasının getirdiği gidişatın bir yolu vardır. Bu yolu, bu yol herkeste farklıdır. O yüzden biz kişiye özel diyoruz. Bir yandan da vücudu, herkesin bir vücut tipi var. Yani kimi insan zayıf, kimi insan zayıf, kimi insanın bacakları sütun gibi, kimi insanın bacakları lobüle. E, herkese uygun. Ayrıca insanlar, yani her hastanın mutlaka beraberinde taşıdığı, işte siz de biliyorsunuz, beraberinde taşıdığı ekstra işte şekeri, şusu busu gibi şeyler var. O yüzden birçok teknik var bizim varisle ilgili. İşte bakın her yerde bir şeyler anlatılıyor. Birçok teknik var ama o her tekniğin uygun olduğu bir hasta var. O yüzden kişiye özel varis tedavisi. O yüzden e, mesela işte glue yapıyor musunuz? Yapıştırıcı yapıyor. Yapıyoruz. Ben hatta dalga geçiyorum, gülüyorum aslında. Her numarayı çekerim, siz merak etmeyin falan diyorum. Ama bu böyle bir şey değil. Ee, önemli olan sizin vücudunuza hangisi uygun?
Evet.
Sizin yapınız, sizin işte beraberinde olan ko-, e, komorbiditelerinize hangisi uygun, onu belirlemek gerekiyor.